Şimdi malumunuz kira fiyatları çok arttı. Dolayısıyla taşınmalar azaldı. İnsanlar evlerinden çıkmamaya, ev sahipleri de evlerini boşalttırmaya çalışıyorlar. Tayinler meselesi var. Tayinlerde nakliye sektörü tabii bu taşınmalar azalınca iş kaybetti. Tayinlerle birlikte hareket etti ama benzin fiyatları çok yüksek. Dolayısıyla nakliyeler de bir hayli pahalı. Bir de insanlar işte üç artı bir evlerde oturuyorlarsa daha küçük evlere gitmeyi tercih ettiler. iki artı bir bir eve taşındılar. Bazısı ailesinin yanına taşındı. Kiraları karşılayamayacağını fark ettiği için. Dolayısıyla depolama hizmetlerinde yükseliş olduğu bilgisi var. Bunun üzerine biraz konuşacağız. Evden Eve Nakliyeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ayılmaz'dır konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Mehmet Akif Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz umarız. Doğru mu ifade ettim bilmiyorum.
Çok teşekkürler.
Bir, yani nakliye ile ilgili durumu isterseniz siz bir de paylaşın. E, halihazırda o sektörde durum ne?
Çok, evet. Ee, çok iyi özetlediniz. Açıkçası e, bizim yaz dönemi dediğiniz gibi Haziran, Temmuz, Ağustos ayında e, kamu personellerinin atamaları, tayinleri dolayısıyla e, hızlı geçiyor. Dolayısıyla burada bir sıkıntımız fiyat politikasını tutturamadık. Çünkü değişken yakıt miktarları, değişken ambalaj, sarf malzemeler olduğu için çeşitli zamanlarda fiyat anlaşmazlıkları oldu. Dolayısıyla Haziran, Temmuz, Ağustos ayımız bu şekilde geçti diyebiliriz ama genel olarak bu yıl sektörümüzün bir iş hacmi yüzde otuza yakın, yüzde otuz beş civarında bir düşüş yaşadık efendim.
Yani geçtiğimiz yıllara, pandemi dönemine göre de mi yüzde otuz düşüş yaşadınız? Pandemide de muhtemelen biraz düşmüştür çünkü.
Pandeminin ilk üç ay biz tabiri caizse çivi çaktık diyebiliriz ama daha sonraki uzmanların bu işin uzun vadeye yayılacağını açıklamaları durumunda insanlar yeni yaşam alanları, yeni ortamlar yarattılar kendilerine. Dolayısıyla ondan sonra bir hareketlilik oldu ama şartlar böyle değildi tabii, maliyet şartları. Bu dönem biraz daha zorlandık açıkçası.
Şöyle Sayın Ayılmaz'dır somut gitsek, mesela tayin olmuş İstanbul'dan Ankara ya da İstanbul'dan Van'a diyelim. Uzak mesafe neresi? Hakkari diyelim. Tayin olmuş bir memur. Bundan iki sene önce üç artı bir bir evini ne kadara taşıyordu? Şu an ne kadara taşıyor ortalama?
Şu anda e, maliyetlerle geçen dönemki maliyetleri karşılaştığımızda yüzde iki yüzün üzerinde e, diyebiliriz. O uzak bölgelere e, ortalama o dönemde dediğiniz zaman diliminde on beş yirmi bin liraya taşırken şu anda otuz beş kırk bin lira civarında bir maliyet oluşmuş.
Peki. Depolama hizmeti dedik. E, depolama hizmetleri bir hem o hizmet nedir hem taleplerde artış olduğu söyleniyor. Gerçekten öyle mi? Neye bağlıyorsunuz? Somutlaştırabilir misiniz yaşadığınız örneklerle?
O talep şöyle gelişti.
taşınmazlarda, yani konutlarda yaşanan sıkıntı bir, bir anda böyle ortaya çıkınca, çıkınca biz de bunu çok öngörmüyorduk. Sonra baktık ki talepler depolama üzerinde çok yoğunlaştı. İnsanlar ev bulamadıkları için veya işte kira anlaşmazlıkları olduğu için eşyalarını bir yere koyma ihtiyacı alternatifi doğdu. Onlara bu daha cazip geldi. Dolayısıyla bu bizim için yeni bir alan açıldı. Daha çok, daha önce bu çeşit yerler daha çok merdiven altı gibi yerlerde yapılıyordu ama şu anda çok profesyonelce yapan firmalarımız var. Bu anlamda aylık kira karşılığı insanlar ekonomik fiyatlara tercih ediliyor. Bu tercih dediğim gibi insanların alternatif araştırırken işte ailesinin yanına mı geçmesi daha mı uygun olur, şehir dışına mı geçmesi daha mı uygun olur? Öyle bir fizibilite çalışması yaptıktan sonra depo tercihleri de şu anda yüzde elli yüzde altmış civarında bir artış var.
yüzde elli artış var geçmişe göre. Yani şöyle aslında bir yerde evsiz kalan, yeni bir ev bulamayan insanlar eşyalarını bari biz bunları depoya koyalım, kendimize kafamızı sokacak bir yer buluruz birkaç ay gibi bir...
Evet, evet. Evet, ne yazık ki örnek bir örnek vermek gerekirse bu birebir ben yaşadığım için başıma da geldi, özellikle şahit oldum.
Buyurun.
E, e, vatandaş e, kira anlaşmazlığından dolayı evini boşaltmak zorunda kira, kiralık kaldığı yerde ve evini boşalttı. E, kalacak yeri yok, inanabilir misiniz? E, çocuklarını memlekete gönderdi, işini de bırakmak istemiyor, iş kaybı da yaş- yaşamak istemiyor. E, hatta e, bir hafta on gün önce yine görüştüğümde vatandaş şu anda arabasında kalıyor <laughs> diyebilirim yani. Bu da bariz bir örnek.
Ee, ev küçültenler de herhalde eşyalarının bir kısmını depoya kaldırıyorlar. Öyle mi? Yani daha büyük evlerde oturanlar.
Evet, şimdi doğrudur, doğrudur. Yani o, o biraz daha tercih meselesi. Büyük evden küçük eve geçtiğinde eşya fazla olan eşyalarını depolarımıza verebiliyorlar efendim.
Peki bu hizmet nasıl karşılanıyor? Bedeli nedir? Şartları nedir? Ücretler aylık mı, yıllık mı ödeniyor? Depolama hizmetleri? Ona dair.
Ücretler şöyle belirleniyor. İşte aylık e, kira öder gibi e, depolama kiralarımız e, eşyanın ebatına, metreküpüne göre değişiyor. E, örnek vermek gerek.
Ya üç artı bir ev ya da iki artı bir bir evi mesela depoya kaldırmak istedim.
Hı hı. Ortalama e, bin lirayla iki bin beş yüz üç bin lira civarında aylık kiralar oluşuyor efendim.
üç bin lira depo kirası mı?
Evet, evet.
Eşyayı sadece depoya koymanın kirası mı üç bin lira?
Evet, aylık depo kirası. Çünkü bu da yani daha önceki yıllara kıyasla kira, kiralar da yükseldi.
Ama bu kira, kira parası neredeyse.
Mesela depolama alanlarımız e, ciddi kiralara şu anda e, üyelerimiz ve nakliyecilerimiz şu anda kiralıyor. E, dolayısıyla bunu da sisteme ya da e, tüketiciye yansıtmak zorunda kalıyor.
Bu çok çok yüksekmiş. Şaşırdım.
Evet.
Ve insanlar böyle depoya kaldırıyorlar eşyaları.
E sadece onda kalmıyor. Onun artın
İstanbul'da mı böyle bu rakam üç bin lira?
İstanbul'da, İstanbul'da.
Başka şehirlerde var mı? Varsa nasıl?
Başka şehirde de depolama e, yapan firma üyeler, üyelerimiz var. E, onların da konuştuğumuzda e, zaten hizmet bedelimiz hemen hemen aynı. Orada biraz daha atıyorum deposu uygun bir yerdedir. Kiralığı daha uygun, kirası uygundur. Ona göre e, fiyat politikası ona göredir. Daha düşüktür. Ee, onun oradaki sistem, oradaki kira artışına göre onu orada değerlendiriyorlar. Ama sadece kirayla bitmiyor Mehmet Akif Bey. Bunun dışında nakliye oluyor, transferi oluyor, depoda kalacağı için uzun zaman tabii
Ha öyle mi? Şey yani e, depoya kaldırılacak eşyaları ekstra nakliye ücreti almadan mı taşıyorlar depolar?
alınıyor işte. Onlar da ekstra, onlar da biniyor üzerine.
Ha, üç bin liraya bir de nakliye parası veriyorlar.
Ambalaj ücreti. Tabii tabii yani <laughs> bugün bir tane eş, bir eşyamı depolayayım deseniz kafadan bir on on iki bin lira, on beş bin lira bir bütçe ayırmanız gerekiyor.
Peki o muhafaza edildikleri yerlerde bunları sigortalamış mı oluyorsunuz siz aynı zamanda?
Tabii ki, tabii ki. Dediğim gibi son zamanlarda özellikle son bir buçuk iki yıldır bu işi profesyonelce yapan firmalarımız, bu yatırım yapan firmalarımız oldu. Bunu tam anlamıyla yapan üyelerimiz var. Bu konuda da tüketicilerimizi uyarmak istiyoruz. Merdiven altı diye tabir ettiğimiz ucuz depoları tercih etmesinler. Muhakkak depolanacak alanı taşımadan bir hafta önce, on gün önce gidip görsünler efendim. Allah muhafaza, çünkü daha sonra sıkıntılar yaşayabilirler.
Ya Sayın Ayılmazdır, özür dilerim.
Nitekim böyle şikayetler geliyor.
İşinizi bozmuş gibi olmayayım ama ya üç bin liraya depo tutmak yerine İstanbul'da biraz daha İstanbul'un dışında ya da İstanbul'un daha kenar mahalleleri dediğimiz yerlerde o rakamlara ev bulup eve de eşyalar depolanamaz mı? Öyle
O şekilde tercih edenler de var. Yani şimdi adam farklı bir semtte oturuyordur veya işte oraya yakın olmak istiyor da işte.
yani bir depoya o parayı vermektense bir eve verebilirler. Ama onun da tabii elektriği faturası, kirası olacak.
Doğrudur.
O da ayrı bir dert.
Tabii şimdi onun depozitosu, kiracısı, şuyu buyu, aylık aidatı koyacağı yer ne kadar sağlıklı olur, güvenli olur mu, e, sigortası var mı? O şeylerde seçenekleri de olması gerekiyor tabii ki.
Peki. Teşekkür ederiz Ali Ayılmazdır manşete katkılarınız için.
Biz teşekkür ettik efendim.
Sağ olun.